Arkadaşlar merhaba. Samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza yine bir farklı içerikle geldim. Yaklaşık bir 10 gün önce Google'ın Amerika'daki yaptığı lansmanında tanıtılan bazı ürünlerden biri olan Pixel 7a'nın ön incelemesini yapacağım sizler için. Bu tanıtımı yapılan yeni cep telefon Pixel A7 serisi bizlere neler vaat ediyor? Alınmaya değer mi değmez mi şeklindeki soruların cevaplarının hepsini bu videoda sizler için yanıtlayacağım. Google'ın yeni çıkartmış olduğu bu Pixel 7a serisi normal 7 serisine eşdeğer ama biraz daha fiyat olarak daha makul ve 7 Pro kadar güçlü bir işlemciye sahip olan bir model olarak piyasaya sürüldü. Maalesef ülkemizde resmi olarak satılmıyor. Fakat atıyorum ithalatçı garantili olarak ya da yurt dışından kendiniz getirtip kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat bunları resmi olarak kullanmak için de pasaport kaydını yaptırmanız gerekiyor. Ya da örnek veriyorum, cihazın 4 aylık kullanım süresi dolduktan sonra isterseniz bu cihazda eSIM teknolojisi de var. eSIM teknolojisiyle dijital SIM alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim önce bir telefonun biraz yapısına bakalım, tasarımına bakalım. Standart Pixel 7 ve 7 Pro ile tasarımlar birebir aynı açıkçası. Herhangi bir farklılık yok. Benim Google Pixel'de sevdiğim yaklaşımlardan biri de cihazların tasarımlarını genellikle aynı tutuyor. Örnek vereyim işte 7, 7a, 7 Pro atıyorum. İleride çıkacak diyelim 7B, 7C. Genellikle tasarımlarını aynı tutuyor. Diğer markalarda mesela Lite oldu mu, 7A, 7C vesaire oldu mu tasarımlarda değişkenlik gösterebiliyor. Çok büyük bir reklamla, çok büyük tanıtımlarla övünerek piyasaya sürdüğü bu telefonda en büyük Android cihazlardaki en büyük açıklardan güvenlik kısmını büyük ölçüde kapattıklarını vaat ediyorlar. Yeni kullandığı Google Tensor G2 5 nanomilimlik 8 çekirdekli işlemci sayesinde. En güvenilir işletim sisteminden biri olan iOS'a kesinlikle büyük bir rakip olarak geldi arkadaşlar. Çünkü bu konuda büyük adımlar kat ederek tasarımına baktığımızda açıkçası bana ilk Nokia Lumia'nın çıkarttığı Android telefonların tasarımına çok benzerlik gösterdiğini görebiliyorum. Kenarlarında gördüğünüz gibi siyah çerçeveler biraz fazla bırakılmış diyebilirim. Ama geri kalan tasarım olarak baktığımızda benim zevkime göre gayet güzel ve kullanışlı arkadaşlar. 4 farklı renk seçeneğiyle birlikte geliyor. Bunların mercan rengi, deniz mavisi, kömür rengi ve kar beyazı olarak 4 farklı renkle karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmadan en çok merak edilen kamera performanslarına geleceğim arkadaşlar. Çünkü bu cihaz tanıtılırken kamera performansı hakkında birçok yazılar, makaleler yazıldı ve birçok görseller paylaşıldı. En büyük, daha doğrusu En çok üzerinde durduğu konulardan biri kullandıkları yazılım sayesinde ve tabii ki de kameranın içerisindeki kullanılan sensörler, merceklerin yardımıyla da düşük ışıkta dahi çok iyi bir fotoğraf çekebildiğini vaat ediyorlar. Mesela örnek veriyorum, Xiaomi cep telefonu kullanıcıların çoğu Xiaomi'nin kendi kamera uygulamasından açıkçası pek memnun değil. Buna hep alternatif olarak birçok Xiaomi kullanıcısı telefonuna Gcam yüklüyor. Açıkçası Google kamera uygulamasıyla kamera performans, video fotoğraf performansını arttırabildiğini kesinlikle kanıtlamış. Birçok uygulamayı kendi içerisinde barındırıyor. Harici uygulamalar kullanmadan yapay zeka ile birlikte bu kameradaki işlevlerin hepsini kullanabiliyorsunuz. Bunlar neler mesela? Örnek veriyorum, arka tarafta bir gezi yaptınız, sahilde çekildiniz, arkada kalabalık insanlar var. Bunların gözükmesini istemiyorsunuz. Bunlar için normalde ne yapıyoruz? Play Store'dan harici uygulamalar indiriyoruz. Ama Pixel 7a bunu kendi içeriğinde size sunabiliyor zaten. Görselde de gördüğünüz gibi kendi Eraser, yani arka taraftaki istediğimiz objeleri silebilme özelliği bu telefonumuzun kendi içerisinde var. Kesinlikle yani ben şu mantıkla her zaman düşünüyorum. Ben bir telefonu aldığımda harici bir uygulamalar değil de kendi uygulamasını kullanıp bu işlemleri yapmak bana daha mantıklı geliyor. Çünkü X bu uygulamalara gittiğinizde elbet bir ücret ödemeniz gerekiyor. Yok Pro versiyonunu geçin, yok Premium versiyonunu geçin, o özelliği kullanmak için vesaire vesaire. Ama Google bunu düşünerek hiçbir ücret almadan birçok özelliği kendisi halledebiliyor. Şimdi en çok övünerek bahsettiği Night Mode, yani gece çekim modu arkadaşlar. Şu an görselde de gördüğünüz gibi gece çekimindeki kullanılan yapay zekanın ve yazılım desteğiyle birlikte tabii ki de kullanılan sensör ve merceğin kalitesiyle de bu gördüğünüz görsel gibi kaliteli gece çekimleri yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda gayet düzgün çalışan bir uzun pozlama özelliğine de sahip arkadaşlar. Yani bu telefon kesinlikle fotoğraf severler için birebir diyebilirim. Birçok özelliği kendi bünyesinde, kendi kamerasında barındırıyor. Harici bir uygulama almadan yapabiliyorsunuz. İşlemcisinden biraz bahsetmek istiyorum. Google Tensor G2 işlemci kullanıyor. Bu işlemcinin aynısını aynı zamanda Google Pixel 7 Pro'da kullanıyor. Yani performans olarak açıkçası çok büyük bir fark yok aralarında. Fiyat olarak baktığınızda yaklaşık bir 100 dolarlık fiyat etiketi farkı varken bu cihaz 499 dolar. Pro'yu almak istediğinizde 599 dolar gibi bir fiyat etiketi görüyorsunuz. Çekirdeklerine baktığımızda bu çekirdeklerin 2 adedi 2.83 GHz ve diğer 2 adedi de 2.35 GHz'lik güce sahip ve son kalan geri 4 çekirdeğimizde 1.8 GHz aralığında çalışabiliyor.
Şimdi bu işlemciye tabii ki de güzel bir grafik lazım. Grafik işlemcisi lazım. Bunu da düşünülerek Mali G710 MP7 serisi kullanılmış. Böyle bir tabii ki güzel bir işlemcide çok güzel bir oyun performansı elde edebiliyorsunuz. Bunu oyun performansını da üst düzeyde yaşayabilmeniz için Google Pixel 7a bunu düşünerek size çok güzel de bir ekran sunmuş. Ekrana baktığımızda ilk önce göze çarpan OLED. OLED bir ekrana sahip, 90 Hz bir yenileme hızına da sahip arkadaşlar. OLED televizyonlardan OLED teknolojisinin kalitesini ve renklerin doğruluğunu artık birçoğumuz, birçok kullanıcı bunu biliyor. Google Pixel 7a bunu telefona da entegre ederek bize hem OLED ekran sunmuş hem 90 Hz'lik bir yenileme hızı sunmuş. Gerek video film izlerken gerek oyun oynarken bu iki özelliğin artısını çok rahat hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu ekranın dış katmanında da Corning Gorilla Glass 3 cam kaplama kullanılmış arkadaşlar ve Always on Display, yani her zaman açık ekran özelliği de var. Siz telefonun ekranını kapattığınızda ekranda saati her zaman görebiliyorsunuz. Bana eksi yanlarından biri şu geldi. Bu cihaz şu an tek model olarak satılıyor. Yani tek modelden kastım tek hafıza seçeneğiyle. 128 GB'lık tek bir seçenekle karşımıza geliyor. Bir 256'lık, bir 512'lik seçenek keşke olsaydı diye düşünüyorum. Kameramızın ana özelliğine baktığımızda 2 adet kamera bulunuyor. Bu kameralardan biri 64 megapiksel, diğeri ise 13 megapiksel. Mesela piyasada artık 3, 4, 5 kameralı cihazlar var. Buna gerek var mı? Kesinlikle farklı bir konu olarak tartışılması gereken bir şey. Ama Google mesela 2 kamerayla diğer 4 kameralı cihazların performansını yakalayabiliyor mesela. Bu da kesinlikle çok büyük bir artı. 64 megapiksellik f1.9 değerine sahip olan bu kameramız dual piksel özelliği sayesinde geniş açı çekebiliyor ve aynı zamanda OIS özelliği de var. Yani optik image sabitleme, yani titreşim önleme özelliği de bu cihazımızda var. Dikkat edin, yazılımsal olarak değil optik olarak yapıyor. Bu sayede videolarınız titremeden gayet düzgün ve kaliteli çekim yapabiliyorsunuz. İkinci kameramızda 120 derecelik açıya sahip olan 13 megapiksellik f2.2 değere sahip bir kameramız var. Bu sayede ultra geniş çekimler yapabiliyorsunuz. Ana kameramızın çekim performansı 4K 60 FPS değerine kadar video performansı sunabiliyor. 1080p'de size yavaş çekim olarak 240 FPS değerlerine kadar ağır çekimde sunabiliyor. Selfie kısmına baktığımızda rakiplerine göre fiyat bandına baktığımızda bir adım öne geçiyor. Selfie'de de arkadaşlar yine 13 megapiksellik f2.2'lik bir kamera yer alıyor. Bu sayede selfie'nizi geniş açı çekerken kadraja birçok arkadaşınızı ve istediğiniz her nesneyi sığdırabiliyorsunuz. Video çekim performansı burada rakiplerinin bir adım önüne geçiyor. 4K 30 FPS bir video kaydı yapabiliyor. Bu fiyat bandında rakiplerine baktığımızda çoğunda 4K performansını göremiyoruz. Ve övünerek en çok bahsettiği teknik özelliklerinden biri batarya kısmı. Bataryasının 3 gün normal kullanımda dayanabildiğini vaat ediyor. Lityum polimer bir bataryaya sahip. 4385 mAh'lik bir kapasitesi var arkadaşlar. Bu batarya 3 gün normal kullanımda gittiğini vaat ediyor Google'ın kendisi. Tabi bizzat test etme şansım olmadı. Yakın zamanda inşallah yurt dışına bir gezim olacak. O gezi esnasında bir Google mağazasına girip kesinlikle kendim bizzat test etmek istiyorum. Bu batarya kapasitesini 18 wattlık hızlı şarjla da destekleyip 1 saate kadar tamamen %100 dolum şansı size sunuyor. Ve aynı zamanda kablosuz şarj özelliği de var. Kablosuz şarj özelliği biraz daha yavaş arkadaşlar. 7.5 wattlık bir kablosuz şarj değeri bize sunuyor. Videonun başında mesela demiştim, birçok güvenlik açığının önüne geçti yeni işlemci sayesinde. En büyük artılarından biri şu an ülkemizde birçok kullanıcının telefonuna harici olarak indirdiği VPN. Google bunu da düşünmüş ve size tamamen ücretsiz bir şekilde ekstra bir ücret ödemeden tam VPN desteği de bu 7A serisinde sunuyor arkadaşlar. Google Pixel 7a'nın özelliklerinden biri de olan anında canlı bir şekilde çeviri. Biriyle yazıştığınız esnada, mesajlaştığınız esnada Google Translate 48 dilde size anında metni Türkçe çevirebiliyor. Yabancı diliniz çok iyi olmayabilir. Her dili bilmiyor olabilirsiniz ama Google yine bunu da düşünmüş. Bu telefona entegre canlı Translate özelliğini de koymuş. Siz biriyle hemen mesajlaşırken mesajınızı o dile çevirebiliyor. O dili de konuştuğunuz dile çevirebiliyor. RAM kapasitesine baktığımızda da tek seçenekle yine 8 GB'lık bir RAM ile karşımıza geliyor. Google Pixel 7a böyle özellikli güzel bir telefonla tabii ki dış kasasına gelebilecek olası su ve darbeye dayanıklı olabilmesi için IP67 sertifikasını da kullanarak suya ve toza dayanıklılık özelliğini bu cihaza eklemiş arkadaşlar. Not: deniz için değil, tatlı suda 30 dakikalık ve 1,5 metre derinliğe kadar olan yerlerde test edilmiş bu arkadaşlar. Son olarak da belirtmek isterim ki bu cihazımız Android 13 olarak geliyor ama yakın bir zamanda Android 14'e güncellemesini alacak. Ve tekrar hatırlatayım, bu cihaz şu an resmi olarak Türkiye'de satılmıyor. İthalatçı garantili ya da kendi imkanlarınızla yurt dışına gidip alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel itibariyle telefonumuzun tasarım ve özellikleri bu şekildeydi.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz farklı içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen bana yorumlarda bildirin. Sosyal medyadan beni takip edin. Ve tabii ki de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.